Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim Allah <laughs> düştük ya. Evet arkadaşlar, benim adım Lina Loves is beş K. Bugün sizlerle birlikte e, bu yürüyüş nasıl alınır onu göstereceğim. Bu arada bu yani normalde otuz üç dakika. E, bu normalde otuz üç T L'ye alınıyordu arkadaşlar. Ve bunu otuz üç T L ile alanlar kazıklandım. Evet, kazıklandı arkadaşlar. Çünkü e, ben bu videoyu bu arada görmeyenler, fark etmeyenler için çekiyorum. Evet, yani fark etmeyenler için çekiyorum. Yani fark edenler de çok olmuştur. Her neyse arkadaşlar, şimdi size e, şimdi arkadaşlar kıyafetlerine geliyorsunuz. Avatara geliyorsunuz. Şuradan hemen yürüyüşlere tıklıyoruz. Ve arkadaşlar şunun üstüne tıklamanız gerekiyor sizin. Fakat ben bunu aldım arkadaşlar. Evet, aldım. Ondan dolayı arkadaşlar ben şimdi başka bir hesap açıp size göstereceğim. Bu yani yirmi elmasa satılıyor. Her neyse arkadaşlar, şimdi ben farklı bir hesap açıp geliyorum. Ama şifremi unuturum ben. <laughs> Şifremi unuturum. Her neyse arkadaşlar geçelim. Yani ben hatırlarım. Yani geçelim. Evet arkadaşlar, yeni bir hesap açıp geldim. Şimdi e, oyuna giriyorum. Evet, şu an yükleniyor. Tamam. Açıl açıl hadi artık açıl. Sinirlerimle oynuyorsun. Her neyse. Bir kere. Oha, bu nasıl bir karakter? Şu üstüne bir şeyler giymemiz gerekiyor. Oldu. Bir capibara kalabilir. Güzel resim. Kapibara, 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 kapibara. Evet, şimdi girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle karakterim var. Bir dakika. Olmadı, bir dakika. Saç koyalım şuna, çok iyi. Tamam, sonra yürüyüşlere tıklıyoruz ve bakın burada teklifleri gör, gör diyor. Ona basıyoruz. Burada otuz üç T L. Burada ise yirmi elmasa satılıyor. Hemen alayım ben bunu. Aldım arkadaşlar, bakın. En sevilen meslek geri döndü diyor. Ben şunu hemen alayım. Yüzümü şöyle yapayım. Ten rengim kalsın, şöyle saçımı çıkarayım ben. Saçımı çıkarayım. Tamam, bal gibi oldu. Bu kıyafeti kaydediyoruz ve çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, çıkalım. Evet. Arkadaşlar ben bu yürüyüş geldiğinde aşırı mutlu oldum. Çünkü bayağıdır istiyordum ve e, alamıyordum. Çünkü gerçek parayla satılıyordu. Şimdi soracaksınız, o kadar pahalı şey alıyorsun, bunu neden alamıyorsun? Arkadaşlar çünkü e, Nasıl anlatsam ki o zaman hep param bitiyordu yani başka şeylere, yani P K X D'de istediğim başka şeylere paramı harcıyordum ve bu, bu ne zaman gelse benim param hep bitiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu çok iyi izlenme alır. Bu videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, beş K olmama yardım etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.